Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle neydi ya bu Skyblock'un işte yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Daha önce bölümler çektim, bölümler ve hepsinde fail yaşadığım için sildim. Yani niye sildim? Canım silme ihtiyacı duydu. Burada görüyorsunuz. O biraz yamuk olmuş gibi geldi bana. Evet arkadaşlar, döndüm. Video durmuş bir anda. En son burayı yapıyorduk. Ne yaptım? Hemen söylüyorum, video durdu arada. Çok, hemen fark ettim zaten. Şunu bir blok şuradaydı sanırsam. Buraya aldım. Sonra bu suyu buradan koydum ve bu şekilde. De şu en son kısmı nasıl yapacağız? Sıkıntı. O zaman ben bunu bir daha kırayım. Boşa gitti. İnşallah böyle olur. Abi yine mi senden ya? Troll. Seni şöyle koysak bu bunu atar zaten. Tamam, o da onu attığında sıkıntı yok. Evet, şimdi bu ne? Burada ne görüyorsunuz? Bu ne işe yarayacak? Burada otomatik neydi? Şey olacak. Kaktüs çiftliği olacak. Peki bu kaktüs çiftliği nasıl işleyecek? Şimdi bu yanlış yaptık. Çok yanlış yaptık. Bunu bir blok üstten alacaktık. Yere düşenler, bunları kaktüs farz edin, bu yere düşenleri. Bakın. Geç hopra, hepsini almış mıyız? Almışız. Hayret ettim. O zaman neydi? Şurada yemek koymuştum ama bir fırının birine. Tavuk. Tavuk. Herhalde en son fırında bulacağım diyecektim, buldum.
Evet, burada biraz kaktüsümüz var. Onlar ola dursun. Büyüye dursun. Şimdi ne yapacaktık? Evet, şunu devam yapacaktık, pardon. Şimdi şu kaktüs büyüdüğünde şuradan ha. Şimdi şunu da şu şekilde, şunu da şuradan alabilir miysek? Bakalım. Şunları hemen şöyle. Evet, tamam. Bunların üstünde kalmadı. Ve ha, şu kaldı. Bakalım şu hopper'ı atıyor mu ya? Hopper. Zombie villager. Villager'ımız yok. Sen nasıl doğdun? Bakalım hopper'ımızın içine. Evet, gelmiş. Güzel. Güzel güzel. Evet. Oo. Burada daha güzel haberler var bana. Patlama lan. Oh, kurtuldum. Vallahi kurtuldum yani. <laughs> En çok neye üzülürdüm gitseydi? Kaktüslere üzülürdüm. Şu anda şeylere pek üzülmüyorum. Bunlara.
Gitti onlar da. Şimdi bu sistemin artık ben çalıştığını görmek istiyorum yani. Evet, şuraları kapatabilirim o zaman. Bunu yukarıya doğru da çıkaracağım. Yani kaktüsleri de yukarıya çıkaracağım bu şey sisteminde. Şu duvarlarda. Duvarlar şimdilik yeterli. İyi bir sistem oldu ya. Buradan hopper'dan alacağız artık. Bundan sonrası kolay. Evet, bu bölümü kısa tutmayı planlıyorum aslında. Ben yani birazdan bitirebilirim. Allah kahretsin ya. Yok abi artık ya. Bıkmaya başladım ben bu şeyden ya. Bu ne böyle ikiye bir creeper gelip duruyor buraya. Abi yeter artık ya. 2 saniye şurada duruyoruz, creeper geliyor. Çıs, bir şeyler ediyor, kaçacağım diye. Yapmayın abi şöyle şeyler ya. Nedir böyle ya. Adama sövüyorsunuz sanki bildiğiniz. Sövseniz daha iyi gerçekten yani. Bu ne böyle? Ben bunu buraya atsam gelip onun içine düşer mi? Vallahi düştü. İyi o zaman bundan sonrası kolay. Ben ışıklandırma işlemine başlayayım.
Yoksa çok güzel. Çok güzel oldu. Bu iş böyle olmayacak. Hemen şuraya geçelim. Yani burası da tarlaysa tarlalığını bilsin. Yaratık spawn etmek nedir ya? Evet. Yaratık dediğim burada olacak. Yani ben bunlar için özel yer ayarlamışım. Bunlar gelip yani orada doğması beni sıkıntıya sokar yani. Güzel gözüküyor mu ki ya orası? Fena değil yani. Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada bitireyim. Bu ağacı video arasında keserim. AFK bırakırım biraz burada ben bu oyunu. Böyle zombinin gelemeyeceği bir yere çıkarım da. Mesela şuraya geçerim. Burada hem kaktüsler büyür, şey olur. Veya işte herhangi bir yerde olurum veya burada olurum. Kaktüsler büyür. Ben de ekerim falan. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Güle güle.